Denizlerde av yasağı başlayınca balık tutkunları alışveriş listelerinin başına Karadeniz somonunu yazmaya başladı. Hem uygun fiyatı hem de her mevsim yağlı olması nedeniyle lezzeti en büyük tercih nedenleri.
Şu anda yenecek en güzel balık somon balığı. Ben de somon balığı almaya geldim.
Bakın elimde görmüş olduğunuz bu somon tam beş kilo geliyor.
Somon tabii ki.
Av yasağı dolayısıyla tezgahlarda balık çeşitliliği hayli azaldı. Yeni gözde Karadeniz somonu.
Av yasağı başlamadan önce tezgahlarda istavrit, hamsi ve mezgit bolca vardı. Bakın şimdi tezgahlarda somon, kefal ve levrek var.
Sezon kapandı, artık e, kültür balığına döndük.
Şu anda en güzel balık somon. Çünkü mevsimi. Somonun kilosunu yüz liradan satıyoruz. Levrek var. Levreğin kilosunu iki yüz liradan satıyoruz. Artı çuprada iki yüz liraya satıyoruz kilosunu.
Kefal aldık, deni, şey çupra aldık. Deniz çuprası oğlum çok seviyor. Levrek geçen hafta aldım başka pazardan. Yani balık seviyoruz.
Yazlıkta olduğum zamanlarda ben bunun ızgarasını yapıyorum. Ee, ama şimdilik sebzeli şeklinde bir buğulama tarzında yapacağım.
Çupra var. Tanesi yüz otuz lira. Hemen burada levrek var. Tanesi yüz on lira.
Şu anda ortalama elimdeki balık üç kilo geliyor. Bu balık e, sekiz kişilik, dokuz kişilik bir aileyi rahat ve rahat doyurur. Fiyatı üç yüz lira.
Burada dilimlenmiş somon balığı var. Çok canlı ve enfes görünüyor. Ustam peki bunu ızgara mı yapmalı, tava mı?
Izgara daha güzel oluyor.
Her balığın bir yapılışı vardır. Mesela bir kalkan balığını ızgara yapamazsın. Tavadan başka olmaz. Ama somunu da tava yapamazsın. Çünkü yağlı bir balık olduğu için yağından faydalanmak istiyorsan en güzel fırın ızgara.
Tavuk iki yüz lira, bu yüz lira bence çok güzel. Herkes balık yemeli.